Ben balıklara.
Oradan balıkları atamayız. Gel. Gel benimle. Babanı takip et.
Tamam.
Hop.
Anne nereye atacağım?
İstediğiniz yere oturabilirsin.
Ben balıkları yasamam mı vereceğim?
Hadi bir tane ver babası atsın.
Buraya oturalım hadi.
Hadi bir tane atsın ben de çekeyim.
Kızım al bakalım. Küçük küçük böl.
Nasıl?
Ver.
Evet, balıklar büyük yiyemezler.
Evet, balıklar büyük değil.
İbrahim onu tut da.
Ben bunu tutacağım.
Ağzında tut. Öyle tut. Böl şimdi. Gel bakalım beraber atalım. Bak benim gibi küçük küçük atacaksın. Büyük değil insan. Yanlış yapıyorsun. Öyle küçük alacağız.
Balıklar.
Bak şimdi bir sürü balık gelecek buraya.
Balıklar nerede?
Vallahi bilmiyorum. Küçücük bir tane var minicik ama diğer büyükler nerede acaba?
Balıklar
Geliyorlar. Ay çok küçük o da.
Minicik ya bir de.
nerede?
Hadi ufala ufala küçük küçük ver.
Ördekler gelir mi acaba?
Onlar da gelir şimdi. Güzel abi ya.
Anneleri atıyor orada.
İyi vallahi abi sağ ol ya.
Bir tane uzağa atayım, ver bakayım, biraz büyük balık gelsin.
Hı hı.
Küçük atayım ya.
Hı.
Sağ ol abi, görüşürüz.
Ben yiyorum.
Nerede balıklar? Eskiden bir sürü balık geliyordu buraya.
Yok herhalde.
Balıklar gitmiş.
Hı?
Galiba balıklar gitmiş.
Hayır.
Ya da üşümüşler, saklanmışlar. Aa geldi. Kocamandı. Ah.
Aa, baba geliyor.
Geldi, bir tane daha geldi.
Baba.
Of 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 ama büyük ha.
Anne geldi.
Evet anneciğim. <laughs>
Anne birden geldi.
Aa, kocaman balık geldi. Ay inanmıyorum. O yedi yedi.
Galiba. Bak o da geliyor.
Çok büyük balıklar.
Evet, çok büyümüş onlar. Ah.
İnsan kapıp kapıp gidiyorlar.
Ay.
Oo dolu.
Anne.
Bakalım en büyük ne kadar gelecek. Oo, bir tane orada var.
Orada kadar var.
Hı hı.
Oo, inanmıyorum, kocamanlar. Bir sürü geldi.
Atın atın, biraz daha atın. Çok atın, çok balık gelsin.
Anne. Anne. Bunu böyle versene.
Babandan yardım iste, ben telefon tutuyorum. Aa, bir tane kaplumbağa geliyor. İnanmıyorum, kaplumbağa geliyor bir tane.
Nerede?
Orada suyu da yüzüyor kaplumbağa.
Hayatım mamamız artık bitti.
Hii, kocaman.
Baba. Baba. Baba.
Kazlar geldi mi balıklar gider. Kaplumbağa da saklanıyor. Kaplumbağacık. Balıklar çabuk yiyin, çabuk yiyin balıklar. Kazlar geldi. Hepsi geliyor. Hepsi geliyor. Balıklar çabuk yiyin gidin.
Onlar küçükler aşağıya. Aa, mercan gibi kırmızı bir şey gördün mü?
Görmedim.
Kırmızı balık var Sera. Bak şimdi.
Nisan su geliyor.
Bak şu kırmızı balık gelecek. Daha önce vardı ya burada renkli kıpkırmızı. O.
Büyümüştür o.
Anne buraya geliyor.
Bütün ördekler gene geldi.
Buraya bütün ördekler geliyor. Ama benim mamam ver.
Kaplumbağa orada kaldı. <gasps> Gitti mi?
Anne bu benim mamam.
O senin olsun artık.
Anne kızım. Anne buraya bir tane küçük kuş geldi.
Kuş da yemek yemeye gelmiştir.
Biraz
Ya ördekler, kazlar, bütün balıkları kaçırdınız ama ya. Oldu mu şimdi bu? Hadi gidin artık, yemek bitti.
Gel gidelim.
Gel hadi ördeklere gidin artık de.
anne kaçtı.
Gidin artık de, bitti de. Senin elindeki var, istersen at.
Atma atma.
Atma, sen ye, sen ye.
Sen ye artık.
Attı, kıyamam sana güzel kalpli kızım.
Paylaşımcı.
Aha, kaplumbağa geliyor.
Hayır.
Geliyor bak kaplumbağa.
<laughs> Su kaplumbağa.
Yüzerek geliyor kaplumbağa. Oy, çok tatlı.
Anne biraz daha vereyim mi? Anne.
Onu artık sen yiyebilirsin kızım.
Ben onu tazlara ver.
Tamam. At uzağa at o zaman. Uzağa fırlat. Çok uzağa at.